Yangın saat 16 sıralarında Sandal Mahallesi Yumak Alanı mevkiinde meydana geldi. Ormanlık alan içerisinde dumanlar yükseldiğini gören vatandaş durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Yangının ihbar edilmesiyle bölgeye itfaiye ve arazöz ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen Salihli ve Alaşehir Orman İşletme Şefliği arazözleriyle Kula İtfaiye Amirliği ekipleri yangına müdahale etti. Ekiplerin çalışmalarıyla kontrol altına alınan yangında 10 dekar anızla 5 dekar makilik alan zarar gördü. Jandarma ekipleri yangının çıkış sebebini belirlemek için soruşturma başlattı.